Anzer Ballıköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı sezonu için Anzer balının bir kilogram fiyatını e, iki bin T L olarak belirledik. Yarım kilo Anzer balının fiyatı e, bin T L, e, iki yüz elli gramlık Anzer balının e, fiyatı da beş yüz T L olarak belirlenmiştir. İnşallah yeni sezonda Anzer balı üretimi, rekoltemiz şu anda hava şartlarına göre güzel devam ediyor. Yani yıl boyunca bu sezonda tahminen bir beş altı ton civarında bir bal beklentimiz var. İnşallah bu sezon verimli geçer ve üreticimiz emeğinin karşılığını alır. Tüketicimize de gerçek Anzer balını Tarım Bakanlığı onaylı olarak coğrafi işaretli, coğrafi logolu olarak göndermeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, Anzer balına talebi tabii ki her geçen yıl daha da artmaktadır. Çünkü neden? Anzer balı çok kıymetli olan bir bal. Yani rakım olarak iki bin beş yüz ile üç bin metre yükseklikte üretimi yapılan bir alma, bal olması sebebiyle çok kaliteli bir bal olması sebebiyle ülkemizin en değerli, en kaliteli balı. Bu anlamda son yıllarda da ülkemize bilhassa Arap ülkelerinden gelen Ara-, Arap müşterilerimizin de talebi doğrultusunda aynı zamanda Avrupa ülkelerinden talepler olmakta. Haliyle e, tabii ki üretim miktarımızın da az olması nedeniyle e, balımıza talep her geçen yıl daha fazla e, artmakta. Bizler de e, Anzer Ballı Köyü üreticileri olarak e, yaylamızda e, daha verimli, daha kaliteli bal üretmek için, e, rekolteyi de artırmak için e, yaylamızın belirli alanlarına, yani e, bin sekiz yüz elli metreden tutun e, üç bin metre yükseklik e, babında olan o kısımlara Anzer balını üretimini artırmak için elimizden gelen çalışmaları da yapmaktayız. Arkadaşlar tabii ki e, Anzer e, yaylasında bu yıl itibariyle Anzer balının e, fiyatını belirlediğimiz gibi tabii ki Anzer balına asıl değeri veren Anzer polenidir. E, burada biz tüketicilerimizle de özellikle Anzer poleni kullanmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Değerli arkadaşlar, e, şimdi Anzer balı tabii ki coğrafi işaretli olarak Anzer balı tescili aldı. Haliyle yani tüketiciye gerçek Anzer balının ulaştırılması için buna özellikle e, tüketicimizin de dikkat etmesi gerekiyor. Yani bu anlamda e, tescil alındıktan sonra e, daha güvenli, e, tüketiciye daha garantili ürünler e, gidiyor olması sebebiyle e, tüketicimiz de e, Anzer balını daha güvenli şekilde bizden talep ediyor.
Ah. Biraz çapraz olmuş sanki.
Bak ben yaklaşmayayım oraya ya.
Abi öyle duman da buraya mı?
Bunun ışığı başka yok.
Işıktan çalmış.
Abi onun dışında bir tane daha yapıyorsun, daha yok.